Coin Bülteni'nden herkese merhaba. Bitcoin ve birçok altcoin yeni haftaya değer kazanarak giriş yaptı. Bu altcoin'lerden bir kısmı hafta boyunca takip edilesi gelişmelere tanıklık edecek. Bu haberlerden bir kısmı ortaya çıkacak yeni projelerle ilgiliyken bir kısmı teknik gelişmelerle ilgili. sekiz on dört Mart haftası için üstünde durduğumuz beş altcoin sırasıyla N E M, Polkadot, Theta Network, Tron ve Avalanche oldu. Tek tek bu altcoin'lerin gelişmelerine yakından bakalım. N E M, on beş Mart'ta hayata geçecek sembol projesi için on iki Mart gününde bir snapshot alınacak. Z E M kullanıcıları on iki Mart günü cüzdanlarında tuttukları her bir Z E M için bir adet X Y M alabilecekler. Sembol tokenları kullanıcının opt-in yaparken oluşturduğu yeni adrese gönderilecek. N E M cüzdanlarından yapılabilen opt-in işlemi Binance, Upbit, Huobi gibi borsalarca destekleniyor. Polkadot. Polkadot ekibi tam tarih vermemekle birlikte bu haftanın ilk günlerinde chain'in yeniden başlatılacağını açıkladı. Çalışma sırasında Polkadot ağının optimizasyonu için bazı adımlar atılacak. Chain yeniden başlatıldıktan sonra sayı iki yüze ulaşıncaya dek günde yirmi adet validatör eklenecek. Bunların görevi ağın stabilitesini test etmek olacak. Polkadot ayrıca Perşembe günü Ledger entegrasyonu ile ilgili bir A M A düzenleyecek. Theta Network. Theta Network geçen hafta iki nokta iki sürümünü yayınladı. Bu güncelleme ile dahil olan rastgele blok ödülü özelliği on bir Mart günü Türkiye saatiyle sabaha karşı altı dokuz sularında uygulanmaya başlayacak. T F U L ödüllerinin zamanlanmasında ve boyutunda değişikliğe gidilecek. Düğüm operatörleri uzun vadede aynı miktarda T F U L kazanmaya devam edecekler. Kurulacak sistem Theta'nın kullandığı Proof of Stake tarzındaki konsensus mekanizmasını etkilemeyecek. Yalnızca verimliliği arttıracağı düşünüldüğü için T F U L ödüllerinde değişiklik yapılacak. Tron. Tron kullanıcıları sekiz Mart Pazartesi Türkiye saatiyle on altıdan itibaren Tron Century Mining etkinliğine katılım sağlayabilecek. Etkinliğin yedi Haziran'a kadar sürmesi bekleniyor. Justin Sun etkinliği bir stake'le beş kazan sloganıyla tanıtıyor. Kullanıcılar Justland nokta org, Sun nokta i o gibi platformlarda mining yapıp likidite sağlamak için JustSwap nokta org'u kullanabilecek. Şartları yerine getirenler toplu olarak T R X, B T T, C S T, S U N ve W I N kazanabilecek. Avalanche. Avalanche yönetimi merkeziyetsiz finans takipçileri için Türkiye saatiyle on dokuz yirmi arası bir ama düzenleyecek. Telegram üzerinden düzenlenecek olan etkinliğe Prosper'ın kurucusu Iva Wisher katılacak. Binance Smart Chain tabanlı Prosper, kullanıcılara bir sekiz yirmi dört saatlik tahminlerde bulunarak likidite havuzu oluşturma imkanı tanıyor. Detaylı bilgi için koin bülteni nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Takipte kalın.